Herkese selamlar, ben Ozan, Satisfactory rehber videoları çekiyorum. Bugün sizlere Satisfactory'de verimliliği anlatacağım. Şimdi Satisfactory'de verimliliği anlatmak için iki tane sistem kurdum buraya. Aslında iki tanesi de aynı şeyi üretiyor ama ikisi de farklı şekilde üretiyor. Sağ tarafında bulunan sistem böyle bir elektrik paneline sahipken, yani dalgalı bir elektrik paneline sahipken, sol tarafındaki bulunan sistem ise dümdüz bir elektrik paneline sahip. Şimdi bunun verimlilikle ne alakası var diye sorabilirsiniz ama tamamen alakası var. Çünkü buradaki dalgalanmaya sebep olan şey buranın verimsiz olmasıyla alakalı ve buradaki düzlüğe sebep olan şey ise buranın tamamen verimli olmasıyla alakalı. Öncelikle verimsiz örneği incelemeye geçecek olursak eğer, buradaki kazıcı 30 adet demir madeni çıkartırken <laughs> bir saniye. Buradaki smelter ise 30 adet demir cevheri tüketiyor. Yani burada tam bir verimlilik var diyebiliriz. Hatta MK1 kullanılıyor. Tam bir verimlilik var. 30 geliyor, 30 giriyor. Çıkarttığı 30 adet demir ingot ise, demir külçe ise 15 adet tüketiliyor. Yani burada kayıp var. 15 adet buraya veriyor, 15 adet külçe buraya veriyor. Ama burası 30 çıkarttığı için 15'i beltte kalıyor. Her şey burada başlıyor yani bu sistemin verimsizliğinde. 15 adet iron rod üreten bu makine buradan geliyor. Burada 10 adet rod harcanıyor ve 40 çivi çıkartılıyor. Bu da %100. Bu %100 sayısını gördüğünüz zaman diyeceksiniz ki aa, bu %100 verimli olmalı ama öyle değil. Çünkü kayışta artan 5 tane demir sopamız var. Peki şu tür bir elektrik paneline sahip olmak istemiyorsanız ne yapmalısınız? O da burada gözüküyor. Az önceki gibi 30 çıkartıyor, 30 geliyor. Sonra burada olay değişiyor. Buraya bir ayırıcı ile 30 çıkan demir külçeyi demir sopa üretmek üzere buralara gönderiyoruz. Sonra buradan gelen 15 demir sopa ve 15 demir sopa birleşip bu kayışa gelirken 30 oluyorlar. Sonra burada bir splitter yani ayırıcı. Buradaki birleştirici, buradaki ayırıcı. Ayırıcı 3'e bölüyor. 30'u 3'e bölerseniz ne olur? 10 olur. Peki bu makineler kaç tüketiyor? 10 tüketiyor. Yani burada %100 bir verimlilik sağlanmış diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Bu sistemin devamında ne oluyor? Çünkü her şey bu kadar basit değil. Bitmedi. Bu sistemin devamında 1, 2, 3 tane merger kullanılarak böyle bir sistem yapmış. Bu makine 40 tane çivi çıkartıyor. Ve burada MK1 bir belt kullanıyoruz. MK1 belt burada iş görecektir. Çünkü MK1 60 adet taşıyabiliyor. Burası 40 çıkartıyor. Peki ben bunu niye anlatıyorum? Burası da 40 çıkartıyor. Burası da 40 çıkartıyor. 40 çarpı 3 bize ne verir? 120 verir. Conveyor Belt MK1 60 taşıyabiliyor. 60 taşıyabilen bir MK1 belt ile burayı yaparsak eğer bu depoya veya atıyorum manufacturer olabilir, assembler olur. Böyle bir makinenizi göndermek istiyorsanız MK1 ile bu makineleri tıkayacağınız için elektrik paneliniz bu şekilde olmayacaktır. Bu elektrik paneliniz tam olarak bu şekilde olacaktır. Yani aşağı yukarı buna benzeyecektir. Bunu engellemek için girdi ve çıktı sayılarını çok dikkatli şekilde anlamalı ve ona göre fabrikalarını, sistemlerinizi kurmalısınız. Hatta şöyle bir şey söyleyeyim. Buradan gelen 40 buraya gelirken MK2'ye ihtiyaç duymuyor aslında. Çünkü 40 geliyor böyle. MK2'ye tam olarak burada Ve burada ihtiyaç duyuyorsunuz. Çünkü 40 artı 40 80, burada MK1 olursa 80 buraya verimsiz gideceği için, arkada birikeceği için arkayı tıkayacak. Aslında verimlilik çıkardığınız ürünü tam olarak harcamanız gibi algılayabilirsiniz. Bu örnekteki tüm hata aslında bu söylediğim söz ile alakalı. Çünkü çıkardığımız 30'u burada ve burada tüketirken doğru tüketmiyoruz. Evet, tüketiyoruz ama tam tüketmiyoruz. 30 geliyor, tam tüketiyoruz. 15 geliyor, tam tüketmiyoruz ve burada bitiyor sistem. Elektrik kısmı niçin böyle gözüküyor? Elektrik kısmının böyle gözükmesinin sebebi bu makine 15 harcadığı için arkada biriken külçe bu makinenin sürekli çalışmamasını sağlıyor. Yani içinde biriktiği zaman bakın duruyor. Ve ne zaman içindeki bir külçe çıkarsa o zaman çalışmaya başlıyor. Peki bu sorun size ne yaratabilir? Bu sorun size şunu yaratabilir. Elektrik üretiminizi hesaplayamamanıza ve makinelerinizin düzgün üretim yapamamasına sebep olabilir. Yani bu iki başlıkta sorun çıkabilir verimsizlik konusunda. Elektrik konusu çok büyük bir problem değil bana soracak olursanız. Çünkü biomass burner, coal generator, fuel generator şunların arasında gidip geldiğiniz zaman verimlilik konusunda en çok problem yaşayacağınız durum kömür ve biomass olabilir. Böyle diyor olmamın sebebi şu. Çünkü biomass ve coal generator'da 1000 megawattın üstüne çıkmanız çok zor. Coal generator'da bu mümkün ama başlangıçta kullanacağınız bir malzeme, bir ürün olduğu için böyle söylüyorum. Fuel generator'da ise işler birazcık daha kolaylaşacak. Hem coal generator'ınızın üstüne kurmuş olursunuz fuel generator, yani elektrik birikmiş olur. Ama tabii ki bu dediğim varsayımsal bir şey. Her zaman problem çıkabilir. Malzeme üretiminde problem olacaktır genelde problem. Tabii ki de buradaki sistemlerde bir malzeme üretim problemi yok. Çünkü buradaki sistem örneği ürünün fazlalığına dayanıyor. Yani elektrik örneğine daha çok dayanıyor buradaki sistem. Ama şimdi yeni bir yere geçiyorum ve orada daha detaylı bir şey anlatacağım. Verimlilik konusunda vereceğim tavsiye gelirsek eğer, atıyorum böyle bir sistem kurdunuz. Bu videoya kadar verimlilik çok umurunuzda değildi diyelim. Bu sistem az önce de göstermiş olduğum gibi şu sağdaki sistemin aynısı. Üretim kısmının son makinesine geldiniz. 10 tane rod istiyor dediniz, tamam mı? Bu makineye de dediniz ki 15 değil 10 üret ki benim üretim ve tüketim eşit olsun. Siz buna 10 üret dediğiniz zaman ben 10 tane külçeye ihtiyaç duyuyorum diyor. O zaman gelip buna bana 10 tane külçe ver dakikada diyorsun. Bu arada evet, burayı kulu açtıktan sonra yüzde kısmını editleyerek de işte %100 diyerek de veya dakikada 1.56 tane ver diyerek de yapabiliyorsunuz. 60 adet ore'umuz geldi. Buraya gel. Ha evet. <laughs> Evet. 1.56 en son öyle dediğimiz için öyle kalmış ama burası 10 tane üretiyor. 10 tane de tüketiyor olacak şimdi şu tamamlandığı zaman. 10 tane demir cevheri üretiyor. 10 tane <laughs> 10 tane demir cevheri tüketip 10 tane demir külçe üretiyor. 10 tane demir külçe üretip 10 tane demir sopa üretiyor. 10 tane demir sopa tüketip 40 tane çivi üretiyor. Bu sistem şu anda da verimli değil bu arada. Şöyle ki verimli değil. Buraya gelen demir cevheri miktarı 10 değil, 60 tane geliyor. Hatta bu line'ı takip edersek, eğer bu kısmı takip edersek göreceğiz ki burası 120 üretiyor ve burada tükeniyor. Eğer bu da bağlı olsaydı elektrik sistemimize düz görünmek yerine yamuk yumuk bir elektrik paneli görecek. Peki bunun önüne geçmeniz için yapmanız gereken son şey ise gelip bunu 10 yapmak. Veya bunu yine 120'de tutarsınız veya MK1 kullanmayı tercih ediyorsanız 60'ta tutarsınız. Sonra dersiniz ki ben bunu buradan ayıracağım dersiniz. Buradan ayıracağım. 30'unu buraya böleceğim dersiniz. Sonra buradaki 30'u da şu şekilde tak dersiniz, tak dersiniz, tak dersiniz. Burayı da kapatırsınız. Pardon, kapatmazsınız. Burası burada kalır. Buradan gelen 60'ı buraya 30 olarak böldünüz. 30'u da 1, 2, 3'e böldünüz. Yani 10, 10, 10 yaptınız. Sonra bunu oraya bağlamak yerine bunu buraya bağlarsınız ve buradaki 30'u, 10'u, 10'u isterseniz gelir şurada birleştirirsiniz. Yani ne elde etmiş olursunuz? Birazcık karmaşık oldu ama anlatabildiğimi düşünüyorum. 60 geldi, 30 oldu, 30 oldu, 10 oldu, gitti. 30 böyle geldi, 10 böyle geldi, 10 böyle geldi. Burası 50 oldu. Bunu da gider farklı bir sistemde kullanırsınız ki bunun sonu yok. Yani bunu siz istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Çünkü ben burada vermiş olduğum 10 örneği sizin senaryonuzda 10 olacak diye bir şey yok. Yapabileceğiniz şeylerin bir sınırı yok arkadaşlar. Ama genel olarak verimlilik konusunda, en azından kayışlar üzerinde anlattığım verimlilik konusunda şunun temelini iyi attığımızı düşünüyorum. Bir ürün üretiliyorsa tamamen tüketilmediği sürece burada göreceğiniz çizgi düz olmayacak. Daha çok böyle bir şey olacak. Hatta daha büyük fabrikalar kurduğunuz zaman, sistemler kurduğunuz zaman bunun önünü alamayabilirsiniz bile yani. Son olarak buradaki paneli anlatayım. Consumption, anlık elektrik tüketimi. Eğer bu değer elektriğin anlık üretimini yani production'ı aşarsa şalterler atar. Kapasite, elektrik sisteminize bağlı tüm elektrik üretim cihazları aynı anda elektrik üretirse eğer sahip olacağınız elektrik miktarı. Production, az önce de söylemiş olduğum gibi elektrik sisteminizin anlık toplamda ürettiği elektrik miktarı. Maximum consumption, sağ alttaki kısım, elektrik ağınıza bağlı olan makinelerin hepsinin aynı anda çalışması durumunda tüketilecek olan elektrik miktarı. Verimliliğin temellerini en azından kayışlar konusunda attığımızı düşünerek borular üzerinden de hızlıca bir anlatım yapıp videoyu bitirmeye geçiyorum. Şimdi arkadaşlar buraya çok basit bir düzenek kurdum. Buradaki düzenek şu şekilde çalışıyor. Burada bir su çıkarıcı var. Burada tamamen MK1 bir su borusu yukarıya doğru uzanıyor. Şimdi buranın uzunluğu ne kadar? Buranın uzunluğu toplamda şu 13 hariç 12 tane 4 metrelik foundation var. 12 çarpı 4 48. Bir tane de 2 metrelik foundation var. Burası toplamda 50 metre uzunluğunda. Oyunun açıkladığı resmi sayıya göre su çıkarıcısının bulunduğu seviyeden itibaren 10 metre kadar yukarıya su çıkarılabiliyor. Yani 4, 8 ve bunun yarısı 10. Yaklaşık olarak 10 metre kadar çıkartıyor. Bu su yukarıya çıkamayacak. Yukarıya eğer su ile çalışan bir sistem kuracak olursak yukarıda hiçbir sistem çalışmayacak demek bu. Çok basit bir şekilde. Ve bunu göz önünde şu şekilde bulundurmanız gerekiyor. Atıyorum tepeye bir tane sistem kuracaksınız. Yapmanız gereken şey şu. Pipelines kısmında, lojistik kısmında pipeline, pump, MK1 ve MK2 bulunuyor. Bu sizin borularınızın headlift'ini artırıyor. Yani ne kadar yukarı su çıkartabileceğini artırıyor. Ve burada yazan şey şu. Pipeline'a attach edilebilir, takılabilir. Headlift'ini artırabilir diyor. Maksimum headlift 20 metre diyor. Burada da sıvıların 20 metre kadar yukarıya aktarılmasına izin verir diyor. İki tane de not bulunuyor. Has an in and output direction. Yani giriş ve çıkış yönü var diyor. İkinci notta da headlift does not stack. So space between pumps is recommended. Burada dediği de şu. In ve out'u da iki notu da açıklayacağım.
Bir pipeline pump'ı buraya yerleştirmeye çalıştığınız zaman bir tane ok görüyorsunuz üstünde, görüyor musunuz? Bu çok basit bir şekilde, çok açıklayıcı bir şekilde gösteriyor size zaten suyun nereye doğru gideceğini. İlk not bunu gösteriyor. Eğer bunu böyle yaparsanız burada hiçbir şey çalışmayacak. Buradan gelen su buraya geldiği zaman geri gidecek. Yani şuraya geçmeyecek. O yüzden bunu bu şekilde koyuyorsunuz. Sonra bunu elektriğe bağlamanız gerekiyor tabii ki. Bunu elektriğe bağladığınız andan itibaren 20 metre kadar yukarıya su çıkacak. Bu dolmaya başladı. O su asla buraya ulaşmayacak. Çünkü 20 metre kadar yükseltiyor. İkinci notu da açıklayayım. Stacklenmek demek birikmek demek. Pipeline pump'ın ikincisini buraya koyarsanız buradaki headlift 40 olmaz diyor. Yani buradaki matematik mantıksal olarak şu şekilde çalışıyor. Burada pipeline var ve bu boruda ve bu yükseklikte. Bu yükseklikten 20 metre öteye kadar gider diyor. Ama sen bir tane daha buraya koyarsan hiçbir anlamı olmaz bunun diyor. Birikmez. Yani yine 20 metre kadar gönderir. O yüzden şöyle bir iz çıkıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın tık diye buraya oturuyor. Bu size oyun diyor ki bu alet buraya çıkarttı. Ben de buraya yapıştırıyorum seninkini. Tam bir şekilde yukarı gönder diyor. Sonra bir tane daha çıkıyor bakın. Ve tam bir şekilde gönderiyor. 20, 40, 60. Burası kaçtı? 50 idi. Yani ucu ucuna yet. Burası 50 dedik. Pipeline pump MK1 20 metre kadar kaldırıyor dedik. MK2 ise 50 metre kadar kaldırıyor. Bu senaryoda bir tane MK2 pumpline koymamız, pump pipeline değil. <laughs> Pumpline. Evet, bunların adı artık pumpline arkadaşlar. Bir tane şuraya pumpline koymanız yeterli olacaktır. Ya ben şuraya koydum ama sonuçta bu borunun da 10 metre kadar headlift olduğunu düşünürsek eğer şuraya bile koyabilirsiniz yani. İşte şuraya bile koyabilirsiniz. Bu daha garantici bir yöntem olduğu için buraya koyuyorum. Şimdi bunun ikincisini tuttuğum zaman bana hiçbir yer göstermeyecek. Çünkü gerek yok. Bu su olduğu gibi buraya kadar çıkıyor. Peki az önce göstermediğimi düşünerekten şunu da göstereyim. Bakın buraya bunu koyduğum zaman burada az önce su olduğu için var ve şuradaki birikmiş su da gelecektir buraya. Ama siz anladınız işte orada su yok arkadaşlar. Yani bunları hep göz önünde bulundurmanız gerekiyor verimlilik konusunda. Çünkü ne kadar verimliliği smelter ve constructor'larda anlatmış olsam da az önce verimlilik refinery'lerde de aynı. Atıyorum işte buna ne yaparsınız? İşte sülfürik asit yapıyorsunuz diyelim. Dakikada 50 tane su tüketiyor. Yani bundan 10 tane yaptığınız zaman 500 tane tüketecek ve MK1 ile bunu sağlayamayacaksınız. Bunları hep göz önünde bulundurmanız gerekiyor. Şimdi videonun sonuna gelirken şunu söyleyerek videoyu bitirmek istiyorum. Oyundaki her şey aslında bir bölme işleminden ibaret. Az önce de göstermiş olduğum 60 çıktıyı nasıl 10 olarak fabrikanıza verirsiniz örneğindeki, tam olarak şurada <laughs> gerçekleştirmiş olduğum örnekteki gibi. Aslında her şey birazcık bölme işlemine benziyor bu oyundaki verimlilik konusunda. Bir ürünü üretiyorsanız eğer onu tam olarak tüketmediğiniz sürece bir sonraki makine de onu tam olarak tüketemediği için, en azından tam olarak tüketse bile arkasındaki makineyi tıkadığı için verimliliği sağlayamıyor oluyorsunuz. Bu yüzden verimlilik birazcık tüketim ve üretimin eşitliği ile alakalı bir durum. Benim söyleyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Bu videoyu işine yarayabileceğini düşündüğünüz bir arkadaşınızla paylaşarak veya bu video hakkındaki eleştirel yorumlarınızı yorumlarda paylaşarak bana destek olmuş olabilirsiniz. Şu ana kadar gerçekleştirmiş olduğum ilk doğaçlama rehber videomdu. Yazılı bir şey yoktu. Genel olarak kafamdan anlatmaya çalıştım. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. İyi fabrikalar dilerim. Bay bay.